Dostlarım merhaba. Bugün günlerden on yedi Ocak. Ee, size bugün yirmi saatlik pardon kırk saatlik çalışma planımı göstereceğim. iki günde kırk saat çalışmaya çalışacağım. Programı yaptım. A dört kağıdı yoktu evde. O yüzden burayı organik kimya testinin üzerine yazdım. dört saat uyuyacağım. yirmi saat böyle yemeğimi falan masada yiyeceğim böyle. Tuvalete de gideceğim ama böyle on on beş dakikalık bir şey olabilir yani, hata payı. Ama yapacağım bunu. Kronometresi tutacağım. Masanın başına oturduğum her saniye şey yapacağım yani. İki gün sonra göreceksiniz kırk saat videoyu. Organik kimyayı bitireceğim bu iki günde. Bir de manyetizmayı <coughs> manyetizmayı bitireceğim. T Y T denemesi atacağım iki tane. İki T Y T denemesi, manyetizma, organik bitecek. Yani çok zaman kalır büyük ihtimalle diğerlerine de. Bir de tür-, türev çalışırım herhalde. Türev Tunç Kurt'un belki o yirmi iki saatlik videosunu iki x'te izlerim belki. yirmi altı saat mi? Onu yapacağım. Yaptıklarımla göstereceğim arkadaşlar. Yani sapmayacağım. Bu yoldan sapmay-,